Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. PUBG'ye giriyoruz şimdi. Arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayalım. Tamamen squad atacağız arkadaşlar. Yani tek başıma olacağım. Bir bakalım. Pek kimse yok. Arkadaşlar, bugün tek de bunu çıkardım. Nerede o? Bir dakika. Bunu çıkardım. 11'in 21 yazıyor ya. Onu çıkardım bugün. Bakalım. 65 var ya, 65 ismi. Bakalım UC satın 300 UC yüklemişsiniz. Emi. Arkadaşlar, VS'li odalarımız var, UC'li odalar. UC'li VS odalarımız. VS atıyoruz arkadaşlar. Yani UC diyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar, telefonda bir sorun var ama.
I got the triple elimination medal.
Dira dira dira. Dira dira bum bum. Dira dira bum bum. Dira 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 bum bum. Arkadaşlar, bende de var Prime Plus. Ama bende niye çıkmıyor bilmiyorum. Arkadaşlar, rekor beğeni gelir mi bu videoya? Gelirse bu videonun devamı da gelecek. Yo, şu an grafikleri iyi arkadaşlar herhalde ya.
Ya. Arkadaşlar telefon donuyor ya. Telefonda bir şeyler var ama hayırlısı ya. Onda arkadaşlar bu ilk elimiz olduğu için yani biraz kötü oynayabilirim. İlk el çünkü ısınmadım. Direkt girdim arkadaşlar. Hiç ısınma turu falan yapmadım yani. Donuyor ya telefon. Siz de arkadaşlar ID'nizi yoruma bırakın. Beraber oynayalım. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey mi var telefonda? Şu an bayağı kastı telefon yani. Grafikten desem grafikler de güzel. Allah Allah. Videodan mı? Videodan niye olsun ki? Allah Allah. Yok ya aynı. Yok bu kim ya?
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Arkadaşlar bayağı kasıyor ya.
Bayağı kasıyor. Normal kasma değil yani. Baksana. Ya sizde videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Marked a location.
Allah Allah.
No, I don't want to be with the pan.
Bakın arkadaşlar, bu tam otomatik modu. Neyin modu biliyor musunuz? Gördünüz mü?
No, no, I don't want to be with the pan.
Arkadaşlar bu ölüp bir çıkmam lazım. Oynanmaz böyle. Videoyu arkadaşlar yine atacağım. Sizden ricam bizi kırmayın. Bir beğenip bir daha abone olursanız çok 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 seviniriz. Bayağı kasıyor arkadaşlar telefon.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Abi diyorum ya.
I promise.
Telefon çok dondu. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Telefonum bayağı kastı. Sizi seviyorum. Lütfen videoya abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenelim ki keşfete düşsün.